Herkese merhabalar, ben Hatice Özkan. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli kırmızı pancar salatası. Arkadaşlar o bildiğiniz kırmızı pancar salataları gibi değil bu salata. Hem çok doyurucu, hem çok şifalı, hem de çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizlerin de denemesini çok isterim ve tavsiye ederim. Şimdi detaylı yapımıyla beraber şifalı salatamızın yapılışına geçelim. Salataya kullandığım malzemeler 6 tane kırmızı pancar, 3 tane havuç, yarım demet maydanoz, 4-5 diş kadar sarımsak, 1 tane kırmızı soğan, 1 su bardağı haşlanmış nohut ve 1 çay bardağına yakın ince kıyılmış ceviz içi kullanıyorum. Havuçları ve kırmızı pancarları küçük küp küp doğrayın arkadaşlar. İsterseniz birazcık değişik şekillerde de doğrayabilirsiniz ama küp küp bence yakışıyor. Küp küp doğrayın, hazırlayın. Maydanozu, kırmızı soğanı, 3-4 diş sarımsağı küçük küçük doğrayın. Hepsini hazır edelim. Salatamıza başlamadan önce bütün malzemelerimizi doğrayalım ve hazırlayalım. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli bir salata oluyor. İsterseniz böyle 5 çaylarına, hani çayın yanına salata falan da hazırlanıyor ya, onun yanına da hazırlarsanız hem doyurucu hem de çok lezzetli, şifalı bir salata da yapmış olursunuz. Görseliyle de zaten şahane oluyor. Uygun bir fırın kabının alt tarafına yağlı kağıdı serin. Küp küp doğradığımız kırmızı pancarları, küp küp doğradığımız havuçları ekleyelim. Sarımsağı da ekleyelim. Burada sarımsağı ekleyelim. Fırında güzel pişsinler, lezzetini sebzelere versin. Tuz ekliyorum ben. Birazcık da ekleyeyim tuz. Karabiber de çok yakışıyor. Ben biraz da karabiber ekliyorum. Ama tabii damak zevkinize bağlı. İsterseniz eklemeye de bilirsiniz. Birazcık da zeytinyağı şey yapalım, koyalım. Neredeyse 3-4 yemek kaşığı kadar kullandım ben.
Şöyle güzelce karıştıralım. Yağı, tuzu birbirlerine iyice özleşsinler. Karıştırdıktan sonra tepsiye yayalım bütün sebzelerimizi. Hepsi aynı şekilde pişsin. Önceden ısıttığımız 200-210 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi hazır. Ben fırına veriyorum. Fırında sebzelerimiz pişerken biz sosunu hazırlayalım. Bir küçük kavanoz ya da bardağın içine 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 çay kaşığı hardal. Hardal çok yakışıyor bu salataya. Yarım limonun suyu, 1 çay kaşığı bal. Arkadaşlar bal kesinlikle tatlı bir tat vermiyor. Çok yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Karabiber çekelim biraz da içine. Biraz da tuz ekleyelim. Ve zeytinyağı. Şimdi şahane sosumuzu iyice özleşene kadar malzemelerimizi iyice birbirine özleştirelim, karıştıralım. Çok lezzetli bir sos oluyor arkadaşlar. Bu sosu başka salatalarda da kullanabilirsiniz. Böyle fırınladığınız sebzelerde, bir patates salatasında falan da çok yakışıyor bu sos. Yani denemenizi tavsiye ederim. Başka salatalara da çok yakışan bir sos oluyor. Bu da aklınızda bulunsun. Fırından sebzelerimizi çıkardık. Gördüğünüz gibi nefis şekilde pişmişler, yumuşamışlar. Renkleri zaten şahane gözüküyor. Şöyle size bir göstereyim. Harika. Şimdi fırından çıkan sebzelerimizi şöyle bir derin bir kabımıza ya da büyük bir kaba alalım. Karıştırması daha kolay olsun. Doğradığımız maydanozları, kırmızı soğanı, 1 su bardağı haşlanmış nohutunu ve 1 çay bardağı kadar ince kıydığımız ceviz içini ekleyelim. Ceviz içini de mutlaka eklerseniz çok lezzetli oluyor. Ama tabii mecbur değilsiniz, eklemeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sosu her yerlerine gezdirelim. Bütün sosu ekleyin. Zaten bu sos bu salataya yeterli geliyor. Şöyle özleşene kadar karıştıralım salatamızı.
Arkadaşlar isterseniz bu salatayı ılık bir şekilde de tüketebilirsiniz. İsterseniz soğuk şekilde de tüketebilirsiniz. İki şekilde de çok nefis oluyor. İki şekilde de lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Ama biraz ılık tüketirseniz sanki böyle bir yemek yiyormuş gibi hissi de oluyor yani. İçindeki nohut çok besleyici. Ceviziyle beraber, havucuyla, kırmızı pancarıyla çok besleyici, şifalı bir salatamız hazır. Gördüğünüz gibi görünüşüyle de şahane gözüküyor. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Pişman olmazsınız. Hem değişik, sofranıza değişik bir salata olur. Hem de çok lezzetli, çocuklarınıza lezzetli, doyurucu, protein oranı çok yüksek bir salata vermiş olursunuz. Şöyle ben bir servis tabağına daha alayım size görselini tamamen göstermek için. Gerçekten şahane gözüküyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, bugün de bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer ki arkadaşlarım videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Tekrar başka güzel bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar ve hayırlı iftarlar diliyorum.